Evet arkadaşlar, bugünkü kitabımızda adı Her Zaman Yanında Olacağım.
Evet, her zaman yanında olacağım. Bakalım bizi bu kitapta neler bekliyor. Baksana panda, dedi fare. Merak ediyorum, seninle hep böyle yürüyebilecek miyiz el ele? Yaşlanıp kırış kırış olduğumuzda bile. Ay ne güzel el ele tutuşmuşlar, görüyor musun panda ile fareyi?
Evet.
Galiba onlar en iyi arkadaşlar. Olabilir mi?
Olabilir.
Düşe kalka tırmanırken şu tepeye, elbette el ele yürüyeceğiz dedi panda. Yıllar geçip kürküm kırlaşmaya ve tüylerim dökülmeye başladığında sen devam edersen elimi tutmaya, kuyruğunu bile tutarım hatta, kaçıp gitmeyesin diye.
Kuyruğunu da mı tutarmış?
Kuyruğunu bile tutarım diyor. Çünkü demin rüzgar vardı. Rüzgarda fare uçmasın diye panda ne yaptı biliyor musun? Fareyi kuyruğundan tuttu. Küçücük ya fare. Panda, dedi fare. Tutacak mısın elimi okurken o ürkütücü korkunç öyküleri? Galiba korkunç hikayeler okumayı seviyorlar. Elbette tutacağım dedi panda. Sen çevirdiğin sürece sayfaları. Panda, dedi fare. Tutacak mısın elimden uykum geldiğinde, gözlerim kapanırken? Elbette tutacağım diye cevap verdi panda. Hatta bırakmayacağım.
Bak mum yanıyor şurada.
Evet, ağaç dalına mum koymuşlar. Böyle kendilerine köşe yapmışlar. Dala şöyle güzel bir yumoş sermişler. Demliklerini de almışlar, çaylarını hazırlamışlar. Kitap keyfi yapıyorlar, görüyor musun?
Bize böyle sağlam dal, yani biz de böyle yaşlanmış dal görürsek böyle yapalım mı?
Evet, biz de böyle bir keyif yapalım bence. Bayıldım.
Böyle şey var. Böyle bir tane şey bulacağız. Yüksek bir dut ağacı. O dut ağacının üstünde
Dut mu?
sağlam böyle yaşlanmış olacak. Şu kadarcık olacak. O zaman biz bileceğiz onu.
Olur, binelim.
Ya senin sevgi kadar bir tane dala binebiliriz.
Tabii ki.
Ama bir şey de taşır.
Doğru, babanı da taşır. Panda, dedi fare. Tutacak mısın elimden? Geçmemiz gerektiğinde nehirden. Kesinlikle, diye bağırdı panda. Ve gerçekten derinse nehir, omuzumda taşıyacağım seni. Ya ne kadar tatlılar, görüyor musun?
Bak nehirden geçiyorlar. Nehir diyor derinse, senin boyunu aşıyorsa ben seni omzumda taşırım diyor panda. Ne kadar seviyor onu görüyor musun?
Ben farenin kumda yüzdüğünü gördüm.
Kumda yürüdüğünü mü gördün?
Evet. Böyle kovaya su alıyordu, fare içine koyuyordu.
Ay canım benim, hayalinde mi bu?
Evet.
Ne güzel bir hayal bu.
Bütün kovada bir tane kova vardı. Bir çekiyordum, su dolduruyordum. O da asansörden yukarı çıkıyorduk.
Evet.
Kovayı da yukarı çıkıyorduk.
Hı.
Ama silah asansördü o.
Bu çok eğlenceli bir hayale benziyor.
Kendini temizleyebiliyordu asansör.
Kendini temizleyebilen asansör.
Asansör kirlenince kendini temizliyor.
<laughs> Evet.
Kurumuş yaprak koyuyorduk üstüne. Kendini temizliyordu, siliyordu.
Oo, mis gibi.
Islandığı zaman da kendini kuruluyordu.
<laughs> Ne kadar akıllı bir asansör bu.
İpi çekiyorduk, asansördeki sular nehire gidiyordu.
Orman asansörü bu galiba. Panda, dedi fare. Peki ya ayağımı çarpıp bir yere incitirsem ve çok sinirlensem bu yüzden? Yine de tutacak mısın elimden? Elbette tutacağım, dedi panda. Hatta sen kendini iyi hissedinceye kadar ovalayacağım ayaklarını. Diyor ki sinirli olsam bile diyor seni tabii ki bırakmayacağım diyor. Görüyor musun? Sinirlenmek nasıl bir duygu sence?
Kova asansördeyken ne yapıyordu ben biliyor musun? Kova yukarıdayken, en yukarısındayken şey yapıyordu. Fareler vardı. Gökyüzüne çıkıyorduk, fare çıkarmıştı orada bizde. Sonra şey vardı orada.
Hı.
Yukarıda, böyle yukarıda halat vardı ama boşluk yok halatta.
Tabii.
Böyle evler var, evlerde kalabiliyorsun.
Kalabilirsin, evet.
Böyle oraya girip kalıyorsun orada, sonra hep orada kalabilirsin. Evet. Orada tavşanlar var.
<laughs> Güzelmiş. Güzel hayaller bunlar.
Sandır vardı orada.
Oo, tandır bile var. Sinirlenmek nasıl bir duygu sence?
Güzel bir duygu. Normal bir duygu.
Bence de normal bir duygu. Herkes hissedebilir. Anneler, babalar, çocuklar. Herkes hissedebilir bu duyguyu.
Burada bambu çıkmış.
Evet, bambuya bayılır panda.
Neden baba bunları niye yememiş?
Panda. Sarılaşmış onlar, yeşil seviyor. Panda diye fısıldadı fare. Peki kötü bir şey yapsam gerçekten yine de tutacak mısın elimden? Kötü bir şey yapsam bile. Yine de tutacağım diye cevap verdi panda. Çünkü bilirim yapmazsın tekrar aynı hatayı.
Sivrisinek çıkıyordu. Sivrisinek geldiğinde sivrisineğe su döküyorduk.
Evet. Biliyor musun kötü bir şey yapsam benim sevgim.
Oo, biliyor musun? Biliyor musun?
<laughs>
Biliyor musun?
Dinliyorum.
Bir şey vardı. Elimizde uyurken elektrikli mum yakıyormuş. Elektrikli mum yakıyoruz.
Güzel fikirmiş bu. Bir şey söyleyebilir miyim? Kitapla ilgili bir şey.
Neyse.
Şimdi fareye demiş ya panda. Kötü bir şey yapsam bile demiş ben senin elini hiç bırakmayacağım demiş ya. Ben de öyle hissediyorum sana karşı. Kötü bir şey yapsam bile elini tutmayı asla bırakmam.
Yok. Küçük ormanda da öyleydi. Ancak kötü bir şey yapmıştı.
Evet.
Suya yanlışlıkla suya girdiğinde
Evet.
taşa bir taşta bir tane taş vardı ya. Yani taş üstü kirli bir şeyse hep böyle taşı temizlemişti.
Hı hı. Aa,
Ama o kötü bir şey değil ki.
kendince kötü bir şey belki.
Bak şöyle bir şey.
Evet ama biz onu yine de severiz değil mi?
Evet.
Çünkü biliriz bir daha aynı hatayı yapmaz. Panda dedi fare.
Bak burada sarılaşmış bambular var.
Evet burada da bambular sarılaşmış. Panda dedi fare. Peki ya gitmem gerekse ormanın en uzak tarafına yiyecek peşine ve dönmesem geri günlerce? O zaman ben de gelirim dedi panda. Hem tutarım elini hem de taşırım sepetini.
Canım benim. Panda, dedi fare. Ya düşüp yaralasam kuyruğumu? Çıkamasam yataktan haftalar, haftalar boyu. O zaman ben de çıkmam evden, diye kıkırdadı panda. Hem yemek yaparım sana hem de kuyruğuna pansuman. Otururum yatağın kenarına, elini bırakmam. Bak, hastalıkta sağlıkta ne diyor? Arkadaşına ben diyor gelirim, sana yardımcı olurum diyor. Ne kadar vefalı bir dost değil mi?
Evet, belki yeşil bambu görürler. Bambunun yaprakları yeşil. Bence yapraklardan toplar.
Evet, ormanda bak piknik keyfi yapıyorlar. Panda fareye çay ikram ediyor, gördün mü?
Hatta
Ne güzel bir keyif. Biz de ormana gidince piknik keyfi yapalım mı?
yapalım.
Ben pikniklere bayılırım. Panda, dedi fare. Peki ya, hastalanırsam ve halim olmazsa, kendime bakamazsam? Tabii ki yanında olacağım. Sana ben bakacağım, dedi panda. Peki ben hastalanırsam bana bakar mısın sen de? Bakacağımı biliyorsun, diye cevap verdi fare. Panda, dedi fare. Peki ya bir gün kalkıp gitmem gerekirse senin gelemeyeceğin bir yere? Panda bir an durup düşündü. Ama kısacık bir an. Fare, o zaman, dedi panda. Bilemem üzüntüden ne yaparım. Gökler yarılır ve sel olur gözyaşlarım. Ama yine de hatırlarım oynadığımız oyunları ve birlikte tırmandığımız dağları, gezip gördüğümüz yerleri, birbirimize anlattığımız öyküleri ve hep içimde taşırım seni. Kalbinde taşırmış onu. Çok uzaklara gitsem bile diyor. Üzülürüm tabii ki.
Bana sırtında neden salyangoz var?
Salyangoz değil o örtüleri. Kalbimde taşırım seni. Çok üzülürüm ama kalbimde taşımayı da bırakmam. Her yerde senden güzel anılar görürüm demek istiyor. Nerende taşırsın beni diye sordu fare. Buramda taşırım dedi panda. Ayağını gösterdi. Ve buramda dedi, başını gösterdi. Ama en çok burada dedi ve kalbini gösterdi. Buradaymış en çok. Ve hep el ele yürüdüğümüzü hiç unutmam. Benim en iyi arkadaşım olduğunu her an. Evet.
Her gün, her zaman.
Peki ben ormana gittiğimizde ormanın en gitmem gerekirse ormanın en uzak yerlerinde gitmem gerekirse ormanın en uzak yerlerine gitmem gerekirse ne yaparsın?
Kendimi üzgün hissederim. Ama seni özlediğimde avucumdaki öpücüğü yanağıma değdiririm. Seninle birlikte müzik dinlediğimiz anları, el ele tutuşup yürüyüş yaptığımız yerleri düşünürüm.
Salla salla yaptığımız yerler de mi düşünüyorsun?
Evet, birlikte oyun oynadığımız zamanları da düşünürüm. Bir kitabın daha sonuna geldik. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.